Direnenler her zaman kazanamayabilir. Ancak kazananlar mutlaka direnenlerdir. bir Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'ne adım adım yaklaşırken günlerdir direne, direnişte olan Bakırköy Belediyesi, Bayrampaşa Belediyesi, Sinbo, S M L Etiket, Baldur, Ekmekçioğulları, Migros, P T T, Kalgir ve Kayı İnşaat işçilerinin haklı ve onurlu direnişlerini selamlıyoruz. Patronların eline verilen Kod yirmi dokuz silahı derhal geri alınsın. Ücretsiz izinler yasaklansın. Sendikalaşmanın önündeki engeller kaldırılsın. yirmi yedi Nisan Salı günü saat on yedide S M L Etiket önünde sınıf dayanışmasındayız. Emekçileri ve emek dostlarını bekliyoruz. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın örgütlü mücadele.